Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rastgele silahlarla bir ve birin ikincisini yapıyoruz. Ömer var, hoş geldin Ömer.
Hoş buldum.
Yine Ascent'te yapıyoruz. Bu sefer başlayalım. Bu arada en son en son açtığımız ajanlarla yapacağız.
Bu sefer
Ben en son
Nefeslerini son defa tutacaklar.
yani bunlar öylesine seçiyoruz arkadaşlar. Özellik kullanmak yasak normalde. Duydun mu Ömer?
duydum.
Tamam, ilk tur için çeviriyorum çarkı Ömer. Senin için çeviriyorum Ömer şimdi. Direkt çevirdim senin için Ömer.
Ne çıktı?
O laf çıktı. Kendim için çeviriyorum şimdi de.
Bende R G X Outlaw var, var ha.
Bana da Şerif çıktı. Bana Şerif geldi şöyle. Başlatalım Ömer. Cross mu değişmiş lan? Ha. Ha, sende gerçi başka bir şey vardı değil mi?
Ucuzcu.
O.
Olacak.
Vuramadığım için direkt çıktım, öldürdüm kendimi. Senin için çeviriyorum şimdi çarkı. Sana bıçak geldi.
O.
Bıçakla vuracağım.
O.
Şaka lan şaka, bulldog geldi sana. Bana da bulldog geldi. Bulldog versus atıyor şimdi.
İyi.
Oy.
Dur. Fareme bir şey yok. Dur dur. Basıyorum e, şey.
Allah, yanlışlıkla line up attım. Bıçak geldi sana.
Bıçak mı?
Evet, bıçak geldi.
Yok ya.
Bana da frenzy geldi. Evet, başlat oyunu. Arkadaşlar az önce bir az önce bir teknik sıkıntı oldu.
Gözlerini boğacağım.
O yüzden şimdi Ömer bıçakla yapıyor, ben frenzy ile yapıyorum. Vandal'ını atalım. Yanlışlıkla fazla başlattı. Ben başlayayım bundan sonra.
Yalnızken gebertin onları.
Üstüme koşabilirsin bu arada. Özellik yasak gene. Aha. Aha sen üstüme.
Olmaz ama hani kahraman olacaktım?
Lan.
Sana shorty geldi, bravo. Al.
Tamam.
Sana özellik kullanmak neden yasak biliyor musun? Çünkü gitmişsin silahı olan bir şey almışsın. Marshall. Sen o e, sen neydi?
Silah olan bir şey derken
Silah var ya şeyde, Chamber'da. Yasak o yüzden özellik kullanmak. Shorty'sin.
Derin nefes alın.
Shorty'sin. Shorty'sin. Başka silah yasak. Oba. Üstüme gelirsen ben de bunu atarım. E bekleyelim sabaha kadar.
En azından denedin.
Senin için çeviriyorum Ömer. Benim için olsun mu bu?
ne çıktı? Ya hayır.
Tamam, bıçak geldi. Evet de sen bıçak oynayacaktım ben.
Tamam.
Bana da bulldog geldi. Bıçaksın. Tamam, sadece E yeteneği kullanmam var. Yasak. Yasak. Sadece E yeteneği kullanabilirsin. Bilerek vurmuyorum şu anda arkadaşlar.
Ait olduğun yere döndün. Çamura. Hatırlamayacak.
Senin için döndürüyorum Ömer.
İyi.
Bıçak geldi gene. <laughs> Bıçağı çıkarırız birazdan. Bana fantom çok iyi. Bıçak fantom yapıyoruz. Bir de şeyim var işte, ışınlanma. Silah yeteneğin yasak. Aa, H S yedi.
Kıyamam ya. Kıyam. Kıyamam ya.
Burada.
Vuramam ya.
Ne var ya?
Kafanı vurdum. Olmuyor.
Gel bıçak.
Neyse yiyince bıçak gel. Lan.
Evet, şu anda benim için çeviriyorum. Pardon, senin için çeviriyorum. Klasik.
Ya hayır ya, senin için bana ne?
Oğlum ilk tur senin için, ikinci tur benim için diye hep. Old Love. Klasik Old Love.
Alsam bile ya.
Ya oğlum ne yapayım, kuralları mı bozayım?
Bir, bir silah oynatmadın ya.
Biri şu Spike'ı alsın.
Orada
Vandal oynadın ya iki tur.
bir kötü.
Of.
Yedin hasarı. Onda E yeteneği yok. O silah.
Öyle mi olacak? Harca hepsini.
Çevirdim senin için. Sana Bulldog. Bir vandal be. Allah Allah. Phantom da tek atmıyor. Spectre geldi. Sana ne gelmişti sana? Oho sen tara.
Neyse.
Evet şey diyor bir de ya.
Leri berbat ve korkunç olacak.
Çevirdim. Stinger geldi sana. Niye öldürdüm lan az önce? Operatör. Bana geldi.
Aferin.
Sana Stinger, bana operatör.
Tamam. Kazandım zaten.
Canlarına kadar alacağım.
What the? Şurada büyük ihtimalle.
Bunu ben istemiştim. Değil mi?
Ah gene seni çeviriyorum.
Orada durdum, çıktım.
Shorty geldi sana. Yine durup çıkarsın aynı şekilde. Bana da Marshall geldi. Marshall Shorty'sin sen. Allah Allah. Tamam gel bıçak ortaya.
Oğlum şeyin kalmadı. Of, ne yapayım oğlum ya? Mermim kalmadı.
Çeviriyorum senin için. Outlaw geldi sana. Kendim için çeviriyorum şimdi de. Bana da Guardian geldi.
Acil, acil solladım.
Pardon, Spectre geldi, ne Guardian.
Nefes alın.
Evet başlattım. Oğlum line up atıyorum yanlışlıkla ben sürekli.
Ama canımı azaltıyor. Kullanmak yok da hani.
Ben yan bilerek attım oğlum şey. Ee, şey olsun diye.
Burası.
Yo kullanamazsın sen onu.
Nereye gittin lan, hadi çık. Çık hadi.
Işınlayıcı hazır.
Lan.
Evet, R G X'e bakıyoruz şu anda. R G X'i gördüm. Uğurluğu nasıl beğendin mi bu arada uğurluğunu? Sen uğurluk takmamıştın, ben uğurluğunu ben taktım bak silahın, Outlaw'ın.
Ha? Aa, tamam.
Çevirdim senin için. Ghost geldi sana. Kendim için çeviriyorum. Outlaw geldi. Lan tam da senin silahın altında geldi ha. Ama şu silahla oynamayacağım. Ben kendi Outlaw'ımla oynayacağım.
Benimkisi daha güzel bu arada.
Sence seninkisi mi daha güzel? Yedin hasarı götüne. Görüyorsunuz değil mi? Yürüyerek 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 sıkıyorum.
Sağ sol yapıyorum. Sen oğul abla vuruyorsun.
Oğlum sen böyle yapıyorsun. Öyle oldu.
Öyle olmaz.
Bakıyoruz. Sana operatör geldi sana. Bana ne geliyor? Bana da Vandal geldi. Allah Allah. Bu sefer farklı oldu. Oğlum o yok. Allah Allah, anlamıyor musun?
Nasıl yok ya? Sen kullanıyorsun ya.
Yok bildiğin. Ben havaya atıyorum özelliğimi.
Ee, bana geliyor ama.
Lan oha. Ne oldu biliyor musun? Bir anda havaya baktım.
Hani olacaktı?
Of! Tam da durmuştun ya. Keşke ben de dursaydım. Ölmüştüm. Yes.
Bakalım. Guardian geldi sana. Bana da Marshall geldi. Şimdi sana Marshall nasıl oynayacağını öğreteyim. Buraya zıplayacağı için buraya... Lol lol lol.
Ya köpek gibi tarıyor. İyi hadi sana bir tane daha çevirdim senin için. Sana frenzy geldi. Bir daha koşa koşa tararsın. Seversin sen öyle. Bana da vandal geldi. Oo baba baba. Al sana line up.
Of. Of ya.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Ben gümüş üçe düştüm artık, altın değilim. Artık Ömer'le rankımız aynı. Ömer ama gümüş bir, ben üçüm. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Hmm.
Daha fazla böyle içerik için like atın.
Tamam. Tamam.
Ömer'in kanalına bırakmıyorum aşağıya. Hadi görüşürüz.